Geçelim. Duygu.
Yani genel baktığımda abiye şıklığı için, evet abiye şıklığı için uygun bir e, kıyafet seçmişsin. Ancak saçının topuzunu sevemedim. Abiye şıklığında daha çok ensede topuz daha hoş ve şık duruyor bana göre. E, ensede topuz olmasını dilerdim. E, öndeki e, yani bilemiyorum.
Tayfun özür dile, bunların hepsini yarın dikkate al.
Emeğinize sağlık yani bunu lütfen yanlış değerlendirmeyin ama beğenmediğim için, sevmediğim için söylüyorum bunu.
Yo yo siz değerlendirin. Yo artık kızmıyorum. Değerlendirin. Herkes değerlendirin.
Evet. Ee, onun dışında e, renk yine senin rengin değil bence.
Saygı duyuyorum.
Biraz daha farklı bir renk tercih edebilirdin.
Ben genelde siyah sevdiğim için siyahın dışında bir şeyler denemek istiyorum.
Rujunu sevdim. Rujun çok doğru kullanılmış bana göre.
Far uygulamamı beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Doğru yapabilmiş miyim?
Efendim?
Far uygulaması doğru mu olmuş mu?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Gayet başarılı.
Teşekkür ederim.
Şuna dikkat ettim bak. Elbiseye bir şey söylüyorsun. Araya tam bir şey söylüyor. Makyaja giriyor.
Sen kıyafete baş, boş ver şimdi.
<laughs> Tam bir şey söylüyor, saça giriyor.
Teni değil yani, rengi
Yorum
Bence de.
değil.
yapıyorum şu anda ama.
Hayır, anladın sen. Olmaz öyle.
Ben isterdim senden böyle ensede küçük bir topuz. Yani biraz sen mesela seni izledim de hiç topuzlarında böyle önleri düşürme falan gibi bir olan yok. Yani böyle bir yüzü besleme gibi bir şeyin yok. Yani sürekli hep böyle yukarıda tutuyorsun topuzu. Ona dikkat ettim. Eline sağlık, figürlerin güzel ama ben bu modeli sarı saçta görmeyi daha çok isterdim. Kendini daha iyi gösterirdi.
Saçımız siyah. Öyle boya.
Siyah işte he, görünmüyor yani.
İşte ne yapayım? Ben de önde yapmak istedim zaten. Bütün saç toplayıp önde yapmak istedim onu.
Hı hı.
Özellikle de keskin keskin attım. Normalde ben bu dilimleri falan çok sevmiyorum.
Aynen.
Ama göstermek için biraz daha derin derin attım falan.
İşte şöyle uzaktan bakınca hiç o şey görünmüyor, anladın mı?
O zaman yakın bak.
Direkt böyle boyamışın gibi, arkadan toplamışın gibi, bekliyormuş gibi görünüyor.
Aslında detay var saçta ama siyahtan dolayı
Evet.
Görünmüyor.
görünmüyor.
Eline sağlık diyorum.
Ben olsam, ben burada yarışmacı olsam kendimi zor tutuyorum. Hiç cevap bile vermem, tenezzül et. Böyle bir saç olamaz. Böyle bir kıyafet olamaz. Böyle bir asalet olamaz. Geçin bunları be.
Yağmur.
Çok beğendim zaten, ona bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Ee, yani böyle bir pırıltılı bir elbiseye de böyle bir makyaj yapman çok çok güzel olmuş. Ben herkesin aksine elbisesinin rengini de ona çok yakıştırdım. Modelini de çok. Ben böyle ışıltıyı sevmememe rağmen ben Çiğdem'e çok yakıştırdım. Güzel, çok eline sağlık.
Teşekkürler Yağmurcuğum.
Peki jüri değerlendirmesine geçelim. Seçkin.
İşte bir abiye şıklığı budur diyorum. Dört dörtlük görünüyorsun. Saç, makyaj, işte sizin bu işçiliğiniz, emeğiniz o kadar ortada ki zaten.
Siz tebrike şayan insanlarsınız.
Gerçekten öyle. Çok güzel bir smoky dumanlı makyaj yapmışsın yine.
Kusursuza en yakın insanlarsınız ikiniz de.
Çok teşekkürler.
Zaten manken görülüyor. Bazen bana kızıyorlarmış.
Bana da.
Işıl Hanım söyledi. Size biraz kızıyorlar dedi.
Bana da kızıyorlar.
Neden dedi. Sabah ee, sağ olsun kahve göndermiş.
Bülent Hanım'la ben.
Getirdi bana Sayın Hoca. Neden kızıyorlar dedim. Siz e, orayı tutuyorsunuz. Hepsi benim evladım. Hepsini tutuyorum. Hepsinin kılına zarar gelemez. Getirttirmem ben ölmeden. Ama göz var, izan var. Buyurun. Hadi konuşun şimdi. Bulun kusur bakayım. Kibarlığa bak. Şu makyajın. O saçın önünün böyle yelpaze gibi kalkmayışı. Geçmiş oradan biraz daha saçı kalkmalıydı diyor. Hale bak. Ben daha ne diyeyim? Buyur konuş sen de be.
<laughs> Aa, bu konu sende mi diye hemen.
Bülent Hanım.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.